Bu elbisemden dolayı beni almadılar komple.
Bravo ya, eğitime bak. Eğitimin geldiği hale bak. Şu çocuklardan tahrik oluyorsunuz lan.
Öğrenciler açık olduğu için maalesef içeri alınmıyor.
Anadolu Lisesi'nde çocuklar çok abartıya kaçmayacak şekilde istediklerini giyebilirler. Burası İmam Hatip mi?
Burada tabii çarpıcı olan, dikkat ederseniz anneler kapalı olabilir. Ve o kapalı anneler askılı giyen kızlarının hakkını savunmak için okul kapısında girmeye çalışıyorlar. Hatırlayın ya, bu ülkede siyasetin zemini değişti. Kapalı kadınlar mezuniyet törenlerine alınmıyor o dönem. Ordu evlerine alınmıyor diye. Şimdi bak, şimdi beterini yapıyorlar. Gencecik çocuklar ne olur ya, 16 yaşında heves etmiş. Bir şey de giymemiş yani, düz elbise giymiş. Ahlak polisi gibi, İranlı erşat polisi gibi, ne kadar da onur kırıcı, ne kadar terbiyesizce bir şey. Orada çocukları da kendisini ne kadar kötü hissettiren bir şey. Bu insanlar nasıl eğitimci, nasıl okulda çalışıyor, ne pedagojiden anlıyorlar, ne bir şeyden anlıyorlar. Her şeyi çıplaklık, nasıl bir adice bir bakış açıları var. Hayret ediyorum.